İlçe teşkilatı yöneticilerimiz, Millet İttifakı'nın birlikte hareket eden bütün güzel değerleri Maltepe'de bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii yarım saat geciktik, hakkınızı helal edin. Cemal Enginyurt olunca Sayın Başkanım Türkiye'nin her yerine davet ederler oldular. İstanbul'dan sanki seçim çalışması yapacağız gibi dün Kırıkkale'de güzel bir miting yaptık. Kırıkkale'nin de selamı vardı. Değerli dostlar, Türkiye yirmi gün sonra büyük bir mutluluğu, heyecanı, coşkuyu yaşayacağı bir seçime gidiyor. Bu seçim Türkiye için, Türk milleti için, çocuklarımız, gençlerimiz, insanlarımız için çok önemli. Bu seçimi biz kazanacağız. Seçimi bizim kazanacağımızı anlayan Tayyip Erdoğan her gün yeni bir yalan, yeni bir iftira, yeni hakaret zilleriyle Millet İttifakı'na ve onun Sayın Cumhurbaşkanı'na sürekli saldırıda bulunuyor. Aslında Bay Erdoğan'a tavsiyemiz şu: sağlığını tehlikeye atma Tayyip Erdoğan. Strese giriyorsun, şekerin var, tansiyonun var, bir sürü hastalıkların var. Bu kadar dert etmene gerek yok. Aslında biz sana iyilik yapacağız. Seni on dört Mayıs'ta torunlarınla baş başa bırakacağız. Eminiz ki sen de bize teşekkür edeceksin. Bu hırs nedir? Her gün hakaret edilen bir kesim olur mu ya? Biz Türkiye'yiz. Biz Duatepe'de, Kocatepe'de, Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Anafartalar'da, Sakarya'da, Dumlupınar'da bu vatan kurtulsun, Cumhuriyet kurulsun diye mücadele etmiş Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşlarıyız. Bizden ne istiyorsun Recep Tayyip Erdoğan? Bizden düşman mı çıkar bu ülkeye de her gün hain diyorsun, her gün illet diyorsun, zillet diyorsun. Sana yakışıyor mu? seksen beş milyonun Cumhurbaşkanısın. Bir seçime gideceğiz. üç Kasım iki bin ikide bu millet sana yetki verdi. Sen seçildin. Şimdi on dört Mayıs'ta bir seçim olacak. Bu millet yetki verirse yine devam edeceksin. Ama yetki vermezse artık dinleneceksin. Bu hırs ne? Her gün diyorum ya, hakaret üstüne hakaret. Dün bir tane hoca denen yavşak çıkmış, C H P'ye oy veren diyor, cehennemde yanar. Hayırdır oğlum, zebani mi kesildiniz lan başımıza?
Cehennemin, cennetin tapusunu da mı siz aldınız? Bir tanesi çıkıyor diyor ki C H P'ye karşı durur, oy vermezseniz diyor cennete gidersiniz diyor. E desene dünyanın diğer Müslümanları yandı. Arabistan'da, Katar'da C H P yok. Nasıl gidecek herifler cennete şimdi? İşi gücü diyanete, dine dayandırdılar. Kemal Kılıçdaroğlu soruyor, dört yüz on sekiz milyar dolar nerede? Ezanı susturmayız diyor. Deprem bölgesinde çadır sattınız. Vicdanınız rahat mı diyor? Ezanı susturmayız diyor. Memleketi soydunuz, çaldınız, vurdunuz, yıktınız. Bunların hesabı ne olacak diyor. Din elden gitmeyecek diyor. Şimdi çıkmış Recep Tayyip Erdoğan, Bay Kemal gelirse diyor, Diyaneti kaldıracak diyor. Tayyip Erdoğan, senin tarih bilgin yok eminim. Sen okumadın hayatın boyunca. En son ekonominin kitabını ben yazdım dedin, memleketi batırdın. Hitit dilinde yazılmış muhtemelen, ne okuyabildin ne uygulayabildin. Diyaneti kaldıracaksın diyorsun ya, Recep Tayyip Erdoğan, sana Maltepe'den sesleniyoruz. Senin Diyaneti kaldıracağım dediğin bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi beşte kurdu. Senin bundan bile haberin yok. İşin gücün Cumhuriyet düşmanlığı. İşin gücün memleket düşmanlığı. Şimdi C H P milletvekili adayı olduk Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Cumhur İttifakı'nın mensupları her gittikleri yerde bunlara dikkat edin. Bunlar P K K'lı. Bunlar H D P ile beraber. Bunlar teröristlerle beraber. Ya arkadaş, emekli et alamıyor. Söylesene ne olacak? Maltepe'de kiralar en alt katta on bin lira olmuş. Söylesene ne olacak? Çıkmış yine bir tane dallama. Doğalgaz bedava oldu diyor. Oğlum nasıl bedava yaptınız lan? Altı üstü yirmi beş metreküp. Onu da on dokuz Mayıs'ta diyorsunuz. O zaman bakacağız. Yani kazanırsam diyor. Bakarım, kazanmazsam gelen düşünsün. Doğalgaz faturaları bin beş yüz liradan iki bin liradan aşağı gelen ev mi var da yüz elli lirayla bizi kandırıyorsun? Madem bu kadar vermeye meraklısın, o zaman açlık sınırı dokuz bin altı yüz lira, asgari ücret niye sekiz bin beş yüz lira, en düşük emekli maaşı niye yedi bin beş yüz lira, memura niye on bir bin lira veriyorsun, kamu çalışanının hakkını niye ödemiyorsun, işçilerin hakkını niye ödemiyorsun? Yok. O zaman diyor ki siz bunları dinlemeyin. Bunlar P K K'lı. Bunlar H D P'li.
Şimdi ben hayatı boyunca ülkücü harekete hizmet etmişim. Kendi arkadaşım dediğim adamlar bile bana yazıyorlar. P K K'lı mı oldun? Oğlum ben P K K'lı olmadım da. Olanın Allah belasını versin de. Lan siz Hizbullahçı oldunuz be utanmazlar. Siz Gaffar Okkan ve beş polisi şehit edenlerle berabersiniz. Siz Gonca Kuruş'un kafasına sıkanlarla berabersiniz. Siz on üç yaşında çocukları betona gömenlerle berabersiniz. Ve soruyorum, nasıl Türk milliyetçisi olabiliriz ki andımızı kaldıran, Atatürk'e kafir diyen, Şeyh Said'i kahraman ilan eden, Türklükten rahatsız olan, Türk bayrağından rahatsız olan Hüdapar'la yan yana durdunuz. Dönüyorsunuz burada sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşlarına hain diyorsunuz. Hadi oradan be! Biz vatan dedik, devlet dedik, memleket dedik. Biz halk diyoruz. Biz insanımızın derdiyle dertleniyoruz. Gözüne baktığımızda boşluktan başka bir şey görmediğimiz Nurettin Nebati. Koyun eti kokuyor diye yemiyorlar diyor. Oğlum kokuyor diye yemiyor değiliz lan. Alamıyorlar, alamıyorlar. Kilosu üç yüz lira.
beş yüz lira, dört yüz seksen.
Numan Kurtulmuş diye bir adam. Biz tok diyoruz diyor. Bunlar soğan diyor diyor. E sen tok diyeceksin tabi. Tok bir buçuk milyon. Soğan otuz beş lira. otuz beş liraya soğanı alamayan toku nerede alacak? Dün yine çıkmış Nurettin Nebati. Bunlar soğanın cücüğü cücüğü diyor. Bunlar soğanla uğraşıyor. Biz İHA yaptık, SİHA yaptık diyor. İHA yaptınız, SİHA yaptınız diye size niye yaptınız diye sorduk mu? Biz neyi soruyoruz size? Diyoruz ki çocuğuna mama alamayan, çocuğuna süt alamayan, dört aydır evine et alamayan, peynir alamayan insanımızın hali ne olacak diyoruz. İHA SİHA yaptık diyorlar, gözünüze dursun. E tabi siz İHA SİHA yaptık dersiniz. Şimdi çıkmış geçenlerde sosyal medyada gördüm. Soğan ekmek yeriz diyor, reisi yedirmeyiz diyor. Oğlum sana bizi yamyam diyen mi oldu lan? Niye yiyelim reisi? Ha sen soğan ekmek yiyeceksin. Ye lan. Ye. Sen soğan ekmek yerken saraydakiler manda yoğurdu yiyor, kestane balı yiyor, bilmem ejder meyvesiyle zevki sefa yapıyor. Altındaki aracın her birinin değeri elli milyon, on üç tane uçağı var. Sarayın günlük masrafı üç milyon. Bu seviniyor aşağıda, soğan ekmek yeriz, reisi yedirmeyiz.
İşte biz bunların da derdini savunuyoruz ha. Bunları eleştirmiyoruz. Biz bunlara da sahip çıkacağız. Çünkü onların çocukları bizim evlatlarımız. Onların evlatları bizim baş tacımız. Onun için ne yapıyoruz? Bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelede de İstanbul'da inşallah İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır demişti. Biz İstanbul'u kazanacağız, Türkiye'yi de kazanacağız Allah'ın izniyle. Türkiye'nin her yerinden güzel sesler geliyor. Dün akşam Kırıkkale'deydim. Milletvekilimiz Ahmet kardeşime destek vermek için oradaydım. Meydan tıklım tıklımdı. Bir seçim bürosu açılışıydı. Tıklım tıklımdı. İnşallah Kırıkkale'de iki Cumhuriyet Halk Partisi çıkaracak, bir de İYİ Parti çıkacak, çıkaracak. AK Parti avucunu yalayacak Allah'ın izniyle. Sürekli dedim ya, bu ittifakın dağılması için fitne fesat üretiyorlar. Neymiş efendim? Şu milletvekili aday olmuş, bu niye olmuş, şu nereye gelmiş, bu niye gelmiş. Değerli dostlar, bu seçim sağcılık solculuk seçimi değil. Bu seçim senin partin benim partimi döver seçimi değil. Bu seçim sen benden ben senden üstünüm seçimi değil. Bu seçim Mustafa Kemal Atatürk'ün vatan mevzu bahisse gerisi teferruattır dediği bir seçim. Onun için bu seçimde birleşe birleşe kazanacağız. Kime karşı kazanacağız? Keşke Yunan kazansaydı diyen hainlere karşı kazanacağız. Her gün. Şimdi demin dedim ya, Recep Tayyip Erdoğan Diyaneti kapatacak Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Başörtülü bacıma diyor çok zulmetti diyor. Başörtülü bacımı diyor meclise sokmadı bunları, hatırlayın diyor, ağlıyor. Merve Kavakçı diyor meclise sokmadı bu C H P'liler diyor. Bu solcular yok mu bu solcular diyor. Bu C H P'liler yok mu bu C H P'liler diyor. Meclise diyor başörtülü kızımızı almadılar biz soktuk diyor. Meclise başörtülü bacısını kim sokmadı? Demokratik Sol Parti değil mi? Şimdi kimin yanında? E onun yanında. Bir de çıkmış bu Önder, bu Önder de eski devrimcidir ha, hızlı devrimcidir. O da bize kafir diyor abi. Hemen Müslüman olmuş herif. Bize kafir diyor. La Önder sana ne oldu oğlum? Sen kıble ne tarafta bilmezsin lan. Hemen moda geçmiş. O da bizi kafir ilan etti. Ya Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Bu kadar kafirliğe, Müslümanlığa meraklıysanız o zaman adama sormazlar mı? Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi beş yılında zinayı suç saydı. Recep Tayyip Erdoğan iki bin beş yılında zinayı serbest bıraktı.
Bunlar bizim aklımızla oynuyorlar. Zannediyorlar ki biz geçmişten habersiziz, okumayız, yazmayız, bilmeyiz. Şimdi bu Recep Tayyip Erdoğan nas demedi mi? Ne oldu nas dedi de? Hadi gidin kredi alın bakayım. Hadi ev dağıtacağım diyor. Araba TOGG getirdim diyor. TOGG bir milyon lira. bir milyona kredi alın. Ayda ödeyeceğiniz para otuz altı bin lira. Hadi ödeyin. Hadi ödeyin bakayım. Geçen Ordu'da geziyorum, bir tanesi gelmiş. Vekilim TOGG'u gördün mü diyor. Ordu Belediyesi'nin önünde TOGG koymuşlar. He gördüm dedim. Nasıl olmuş dedi. Sana ne oğlum, ben alırım da sana ne oluyor dedim. Sen nasıl alacaksın? TOGG'una resim çektiriyor. Reis var ol diyor. Ya reis TOGG'a binmiyor ki. Reisin bindiği araba yüz milyon. Reisin kolundaki saat beş milyon. Reisin ayakkabısı elli milyon, elli bin lira. Bunlar zannediyor ki reis hala parmağındaki yüzükle dolaşıyor zannediyor ya. Onun için bu seçimde şu kalan yirmi günde çok çalışacağız. Çok mücadele edeceğiz. Öyle bir mücadele edeceğiz ki on dört Mayıs'ta yeter söz milletindir diyeceğiz ve herkes haddini yerini bilecek. Bakın demin dedim ya aramıza fitne sokacaklar. Kemal Kılıçdaroğlu beş tane birbiriyle kavgalı partiyi bir araya getiren adamın adı değil mi? Altı partiyi birleştirdi değil mi? Kendisine hakaret edene, Fatiha bilmez diyene, o da zaten pornocu çıktı. Kendine Fatiha bilmez diyene, saldırana ne diyor? Hakkımı helal ettim diyor. Urfa'da kendisini protesto edene diyor ki, devam et diyor. Bizim iktidarımızda hiç kimse protesto etti diye hapse girmeyecek diyor. Tweet attı diye hapse girmeyecek diyor. Böylesine bu milleti bir araya getiren Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne yapmak istediğinin farkına varmalıyız. Şimdi bazıları işte C H P'liler diyor ki işte şu olmasaydı. Hele bizim demokratlarda da o hastalık başladı. Ya bize niye az verdiler, uz verdiler, dere tepe düz gittiler. Ya nereye abi? Bu C H P kırk yıldır iktidar olmadı. E Demokrat Parti'de yirmi yedi yıldır iktidar değil. Allah on dört Mayıs'ta iktidarı nasip edecek. Bundan daha güzeli var mı ya? Neyin kavgasını veriyoruz? Kavgamız millet için olmalı değil mi? Ne diyor Nazım? Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diyor. İşte karanlıkları aydınlığa çıkarmak için fitneye, fesata müsaade etmeyin. Gıybete, dedikoduya itibar etmeyin. Birleşe birleşe kazanacağızın adı budur. Halil İbrahim sofrasının adı budur.
Onun için ne yapacağız? Bu sofrayı genişleteceğiz. Şu AK Partiliymiş efendim gitmeyelim. Şu M H P'liymiş hemen efendim uğramayalım. Yok. Herkese gideceğiz. Herkese derdimizi anlatacağız. Herkesle kucaklaşacağız. Çünkü millet perişan. Sanayici perişan, işçi perişan, esnaf perişan, çiftçi perişan. Dolayısıyla ne yapacağız? Her kesime ulaşacağız. Bu yirmi gün boyunca uyku yok. Ve sonra seçim gecesi sandıkların başından ayrılmayacağız. Temsilciymişiz, müşahitmişiz, hiç gerek yok. Sabaha kadar o Mahmut Tanal vardı, kulakları çınlasın. Hani sandığın üzerinde yatıyor diye oy pusulasının üzerinde. Oy pusulalarının üzerinde, çuvalların üzerinde yatacağız Allah'ın izniyle. Uyumayacağız ama. Uyuma yok. Bir oyumuzu yedirmeyeceğiz. Bir oyumuzu heba etmeyeceğiz. Ve inşallah İstanbul'da kazanan Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de göreceksiniz iktidar olacak. Ben hep söylüyorum. Bundan sonra da daha sesli söylüyorum. Bir oy Kemal'e, bir oy Cemal'e diyorum. Bir de Ordulular da var aramızda. Sayın Başkanım, Maltepe'de de çok Ordulu var. Orduların da tek adayı benim bu arada. Yani A K P'de yok, İYİ Parti'de yok, M H P'de Ordulu yok. Orduların tek adayı benim. Dolayısıyla benim üzerime de büyük bir yük de bindi. Ordu'daki orduları da, İstanbul'daki orduları da biz temsil edeceğiz. Ordu'daki ordular diyorum çünkü A K P orduya da ordulu aday koymadı. Birinci sıraya Tokatlı Mahmut, ikinci sıraya Trabzonlu TikTokçu İbrahim, üçüncü sıraya Adanalı Ordu Valisi Tuncay Sonel, dördüncü sırada Fethullahçı, Fethullah'ın dizinin dibinde fotoğraf çektiren Mustafa Hamarat. Bu arada Tuncay Sonel aday falan değil üçüncü sırada, yani adam yanlış anlar. Adam A K P gönüllüsü gibi çalışıyor. Herif vali falan değil. Adam siyasi parti temsilcisi, A K P il başkanı gibi. Milli Eğitim Bakanı'nın yanından inmiyor. Soruyor niye inmiyor lan arabadan, hayırdır diyor. Efendim Bakan Bey. Ne bakanı? Ne bakanı, bu adam milletvekili. Adam olsalardı bakanlıktan istifa ederlerdi be. Devletin makamını kullanıyorlar, bizimle siyaset yapıyorlar. Cemal Enginyurt da Ankara'dan İstanbul'a yetişeceğim diye İstanbul'da karış karış dolaşmak için mücadele edecek. Onlar bakanlık makamında siyaset yapacaklar. İşte bunların da hesabını sormak için çok çalışmalıyız. Allah bu seçim büromuzun, ofisimizin hayırlara vesile olmasını nasip etsin inşallah. Ben inşallah Maltepe'de, İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde Millet İttifakı'nın kazanacağına inanarak Türkiye'de de iktidar olacağımıza inanıyorum. Böyle anket falan bırakın. Ne anketi ya? Adam naylon faturacı, anketçi olmuş, Tayyip Bey yüzde elli beş alır diyor. Adam Tayyip'ten yüz elli tane ihale almış. İhalelerin bedeli milyonları aşmış. Ben diyor Amerika'nın adamlarına oy vermem. Bunlar anketçi mi ya? Anket sokakta, anket halkın içinde. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Birinci turda en az yüzde elli beş oyla Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak. Bir de öyle inceymiş, kalınmış, ne alırmış hiç bakmayın. Herkes işine baksın. Ha bir de arada dün burada yine İstanbul'da beni bir devrimci eski dostum aradı. Ya dedi Kemal Bey'e vereceğim ama dedi, oyu da dedi filan yermeye düşünüyorum dedi. Bak dedim sana bir şey söyleyeyim. Lan oğlum ben yılların ülkücüsü dedim, C H P'ye oy veriyorum da sen yılların komünisti niye vermiyorsun lan C H P'ye dedim. Şu romantizmi de bırakın. Romantizmi bırakın. Mecliste eğer milletvekili olarak güçlü olmazsak, Sayın Başkan bunu İstanbul Büyükşehir'de yaşıyorlar, Ankara Büyükşehir'de yaşanıyor. O parlamentoda da güçlü olmalıyız ki Cumhurbaşkanımız rahat çalışsın, Cumhurbaşkanımız güzel işler yapsın. Onun için ne yapacaksınız? Tekrar söylüyorum. Bir oy Kemal'e, bir oy Cemal'e diyeceksiniz. Bu duygularla hepinizi tekrar en içten duygularımla selamlıyorum. Sayın Başkanıma, ilçe başkanlarıma, il başkan yardımcılarıma çok teşekkür ediyorum. Hanımefendilere teşekkür ediyorum. Çünkü size çok iş düşüyor. Hanımefendilere çok iş düşüyor. Çünkü ülkenin başındaki adam hakikaten zıvanadan çıktı. Kadınına sürtük diyen adamdan Cumhurbaşkanı olmaz. Gençlerine çapulcu diyen adamdan Cumhurbaşkanı olmaz. Milletine zillet, illet diyen adamdan Cumhurbaşkanı olmaz. Ha, bu masanın yanında kim var? Son olarak onu söyleyeyim. Biri vardır, doğru. Hani H D P, P K K diyorlar ya bize. H D P, P K K kiminle beraberdi? yirmi dokuz Ekim'de Habur'da çadır mahkemesi kurulurken H D P kimin yanındaydı? Diyarbakır meydanında Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çığırırken H D P kimin yanındaydı? Oslo'da P K K ile on maddelik anlaşma imzalanırken H D P kimin yanındaydı? Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim'le oturup beraber kahve içerlerken, kırmızı halı sererlerken H D P kimin yanındaydı?
Osman Öcalan'ın mektubu.
İmralı'dan Kandil'e, Kandil'den İmralı'ya aşk mektupları gönderilirken H D P kimin yanındaydı?
İmralı'dan İstanbul seçimlerinde Binali Yıldırım'a oy verin diye mektup yazdırırken H D P kimin yanındaydı? Osman Öcalan denen katil devletin televizyona çıkarılıp Ekrem İmamoğlu'na oy vermeyin derken H D P kimin yanındaydı? H D P bunların yanındaysa, Erdoğan'la beraberse problem yok. Ama seni başkan yapmayacağız dediklerinde hemen dönüyor P K K'lı yapıyorlar. Bakın daha acısı ne biliyor musunuz? Üç gün önce Diyarbakır'da bir miting yaptılar. Mitingde H D P'nin genel başkanı, özür dilerim, H D P derken alıştık ya, ikisini aynı görüyorum artık. Hüdapar'ın genel başkanı Kürtçe konuştu. Kürtçe. Sayın Erdoğan ve Cumhur İttifakı alkışladı. Sonra çıktı onlar konuştu. Şimdi soruyorum. Hüdaparlı Kürtçe konuşursa alkış, H D P'li Kürtçe konuşursa biber gazı, cop sıkın. Adalet bunun neresinde? Hukuk bunun neresinde? H D P bunlarla bir olursa problem yok. Bunları desteklemeyince problem var. Onun için diyoruz ki bizim yanımızda birini aramanıza gerek yok. Biz açık ve net bir şekilde söylüyoruz. Bizim yanımızda biri var ve yanımızda olmasından da onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Bizim yanımızdakinin adı sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'tür. Birliğimiz, beraberliğimiz bozulmasın diyorum. Hep birlikte kazanacağız diyorum. Birleşe birleşe kazanacağız diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.